Merhaba, Pirobotic kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere geliştirmekte olduğum altı ayaklı bir hexapod örümcek robot projesinden kısaca bahsetmek istiyorum. Robotun tüm plastik aksamları üç D yazıcı ile üretildi. Yazılım ve donanım kısmını entegre ederek tamamen işlevsel bir sistem oluşturmayı hedefliyorum. Şu an robotun gövde yapısı elimde ve vidalarını sıcak lehim yardımıyla sabitliyorum. Gördüğünüz üzere robotun dört bir yanına M üç vidalar yerleştirildi ve böylece üst katmanın montajı için hazır hale geldi. Daha sonra alt katmanda elektronik bileşenlerin lehimleme aşamasına geçtim. Bu kısımda on amperlik bir voltaj regülatörü ve özel tasarlanmış bir devre kartı kullandım. Ayrıca robotun gelen enerjiyi kontrol edebilmek için bir toggle switch entegre ettim. Bu sayede elektrik akışını manuel olarak açıp kapatabiliyorum. Bu aşamada alt katmana voltaj regülatörümüzü ve özel tasarladığımız kontrol devresini yerleştirdim. Bu devre kartı sistemin voltaj ve akım değerlerini ölçerek bana geri bildirim sağlayacak ve aynı zamanda L E D aydınlatma kontrolünü üstlenecek. Son olarak robotumuzun hareket sisteminin kalbi olan servo motor kontrol kartını da düzgün bir şekilde montaj konumuna getirdik. Montaj sırasında fark ettim ki servo kontrol kartının U S B çıkışı robotun kablo düzenine uygun bir konumda değildi. Bu sorunu çözmek için iki bileşeni yatay olarak yeniden konumlandırarak daha ergonomik bir yerleşim sağladım. Robotun hareket sistemini oluşturmak için servo motorların montajına başladım. Her bir ayakta üç adet servo motor kullanarak toplamda on sekiz servo motor ile hexapod'un hareket mekanizmasını kurdum. Ayakların yapısı böcek anatomisinden esinlenerek üç ana eklemden oluşuyor. Koksa, ayakların gövdeye bağlandığı yer. Femur, orta kısımda yürüyüş için kaldırma hareketini sağlayan eklem. Tibia, yere temas eden ve dengeyi kontrol eden alt eklem. Servo motorlarımda ise D S otuz iki yirmi beş M G modelini kullandım. Bu üçlü eklem sistemi sayesinde robot doğal ve akıcı hareket kabiliyeti kazanıyor.
Daha önce belirttiğim gibi on sekiz adet servo motorumuz var. Bunların kablo düzenini organize etmek oldukça karmaşık bir iş. Motor sayısının fazlalığı ve her birine ayrı bir bağlantı gerektirmesi nedeniyle yapabileceğim en sade ve fonksiyonel kablolama düzeni bu olacağına inanıyorum. Kablolarda üç renk bulunuyor. Kırmızı, kahverengi ve turuncu. Kırmızı gücü temsil ediyor. Kahverengi negatif hat, ground yani. Turuncu ise sinyal, yani servolara gidecek komutun rengini belirtiyor. Tabii bu kabloların hangi pinlere bağlandığını da unutmamak gerek. Bu yüzden böyle bir kağıda numaraları yazıyorum. R bir sıfır bir iki yani right bir, sağ ön ayak sıfır bir iki pinlere atandı. Bunları böyle yazıyorum. İleride bir karmaşıklık olmasın. Yazılım tarafında ise rahatça atamaları sağlayayım. Montajın ardından ilk katmanı kapatmadan önce sistem testlerine başladım. Şimdi sizlerle robotumuzun Tripod Gait adı verilen özel bir yürüyüş algoritmasıyla nasıl hareket ettiğini göreceğiz. Bu algoritma hexapod robotlarda en yaygın kullanılan yürüme modellerinden birisi. Robotun hareketlerini optimize etmek için PyBullet fizik simülasyon ortamını kullanıyorum. Bu sayede gerçek dünyada karşılaşabileceğimiz senaryoları önceden test edip yürüyüş algoritmalarını stabil hale getirebiliyorum. Maalesef son montaj aşamalarını video alamadım. Ancak yürüyüş optimizasyonu sürecindeki kritik detayları sizlerle paylaşacağım. Özellikle ayak uçlarındaki plastik malzeme değişikliğinin robotun hareketlerine nasıl etki ettiğini gösteren test görüntülerini ekliyorum.
Hali hazırda robotun ses, müzik çalma, denge kontrolü, L E D kontrolü yani ışıkların açılıp kapanması gibi özellikleri bulunmakta. Ayrıca robotun üstünde gördüğümüz siyah yuvarlak komponent ise LiDAR. LiDAR ile otonom sürüş modunu geliştirmekteyim. Hali hazırda haritalama, otonom sürüş, işte belirtilen noktaya gitme gibi özellikleri geliştiriyorum. Yakında bunları da paylaşacağım sizlerle. Ayrıca önde gördüğünüz kamera ile yapay zeka yeteneği kazanacak. Nesneleri tanıyıp, kişileri tanıyıp buna göre hareket edecek. Şu anlık gelişmeler bunlardan ibaret. Beni takip edip destek olup bir sonraki gelişmeden haberdar olabilirsiniz. Teşekkür ederim.